Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün C plus plus derslerimizin son dersine gelmiş bulunmaktayız. Bu dersimizde miras kalmayı anlatacağım açıkçası. Şöyle yapalım. Ee, şurada önceki derslerden kalma örnekler var. Şurayı komple bir sileyim. Ana temel hattımız bir kalsın. Şimdi miras kalma olayı şöyle bir şey. Ana bir tane class'ımız var. Ana bir tane class veriyoruz. Sonra alt class veriyoruz. Alt class ana class'ın e, verdiği şeyleri kullanabiliyor. Ama ana class alt class'takileri kullanamıyor. Öyle bir olayımız var ve her şeyi kullanamıyor. Şimdi şöyle göstereyim size. Örnek olarak söylüyorum. Class e, araba için şöyle yapalım. Nasıl yapalım biliyor musunuz? Şu yazamıyorum. Şöyle bir class oluşturalım. Bu ana class'ımız olacak şimdi. Mesela private dedik, tamam mı? Private şimdi ne, ne olarak biliyoruz? Şey olarak ee, private verdiğimiz zaman aşağıdaki class'lar da kullanamıyor bunu. Olay bu. İlk başta bunu bir göstermek istiyorum açıkçası. Bak mesela int number diye bir şey veriyorum. O da yediye eşit olsun. Okey. Şimdi şöyle yapıyoruz. Public. Bir tane de public veriyoruz. Şimdi public'in olayı neydi bir de? Public'te de şöyle bir şey vardı. Ee, her kısımdaki herkes buna erişebiliyordu. Bunun amacı da buydu. Olay güzel yanı da buydu. Bak şöyle söyleyeyim. Burada mesela string brand marka olarak şöyle bir şey yapalım. Ee, string olarak verelim. Marka olarak. Marka ne verelim? Tesla verelim örnek olarak. Tesla olarak bunun markasını verdiğim. Bir de buna bir tane şey oluşturalım. Fonksiyon oluşturalım. Aynı public'in içerisinde bir fonksiyon oluşturalım. Onu şöyle yapalım. Message, message yapalım. Fonksiyon oluşturduğumuz için şöyle yapalım. Bir de süslü parantezimizi açalım. Mesajı şu olsun. Cout küçüktür küçüktür. Ee, ne diyelim? Şöyle yapalım. My car is. Şimdi güzel bir şey, en son güzel bir şey bağlayacağım. Merak etmeyin. O yönden için rahat olsun. Şurada bir tane boşluk bıraktım. Aynen. Şöyle yaptık. Şurada bir tane nokta virgülümüzü unutmayalım. Tamam. My car is diye verdim. Şimdi sonunda ben bu mesajı tamamlayacağım için merak etmeyin. Buna göre ayarladım ben kendime. Şimdi şöyle bir şey var. Şu an bu bizim ana class'ımız. Bunu ana class'ımızın altına bir de alt sınıf açıyoruz. Olayımız o. Bir tane şuraya boşluk bırakalım. Eşit olsun. Pardon, yanlış sayfaya geçtim. Şöyle yapalım. Şimdi bir tane de class oluşturalım. Normal alt class oluşturacağız. Burada araba diyelim. Şimdi arabanın olayı şöyle. Bunu da alt class olarak belirlemek için şöyle yapıyoruz. Public public olarak yazdık. Dedik ki bunun alt class'ıdır demiş olduk. Şimdi demiş olduk ki burada car e, diğer üstteki ana class'ın alt class'ı olmuş oldu. Bunu aslında belirlemiş olduk şu an burada. Şöyle bir şeyimiz var. Bunu da direkt public olarak verelim. Çünkü olay şu zaten. Zaten bundaki verilere burası erişemeyecek. Ama buradaki bak şu an bu alt class'taki açıkçası bu kısma erişebilecek.
Bunun böyle bir güzel yanı olacak. Sadece olay şu, private kısmına erişemeyecek. Private çünkü dediğimiz gibi erişilemiyor. Buna kapalı kısım. Public herkes erişilebiliyor. Bir de bir şey daha, bir tane daha metodumuz var. O da miras için zaten kullandığımız metot. Metot. Orada erişebileceğiz. Şimdi onu göstermek için şimdi buraya da şöyle bir şey yapalım. Ne yapalım biliyor musunuz? Bunu alt şöyle yapalım. String model diyelim. Eşittirimizi yapalım. Ee, Tesla mesela model Y yaptık. Okey. Bunu da böyle yapalım. Şimdi bunu alt class olarak veriyoruz ya, public olarak bunu verdik. Bunda da bir tane mesaj verelim. Bunları şöyle yapalım. Mesaj iki, mesaj iki de diyelim. Mesaj iki. Burada fonksiyon olacağı için bu şekilde yapıyoruz yine de. Yine böyle yapıyoruz. Bunda da cout boşluk boş iki tane küçüktür dedik. Bunda da number diyoruz. Şimdi burada olaya geldik. Şurada noktalı virgülümüzü unutmayalım. Sonradan da şimdiden koyayım. Şimdi buradaki number olay şu. Burada kırmızı gözükmesi zaten olayı şu. Number dediğimizde eğer erişebilmiş olsaydık private'a şu an burası kırmızı yanmazdı. Burası kırmızı yanmazdı. Şimdi şöyle bir şey var. Buna, bunu public'e katmış olsam zaten herkes erişebilecek. O zaman bir amacı kalmayacak. O yüzden burada şöyle bir şey diyoruz. Protected dediğimiz bir olay var. Miras alanlar erişebiliyor. Şu an bak fark ettiysen kırmızılık gitti. Bunda miras alanlar erişebildiği için sıkıntı yaşamıyoruz. Sadece ama miras alanlar erişebiliyor bu protected kısmına. Şöyle göstereyim. Aynen. Şu an hiçbir sıkıntımız yok. Evet. Şimdi mesela şöyle göstereyim. Car dedik. Ee, my car adlı da oluşturduk. Çekmiş olduk bunu. My car nokta şöyle yapalım. Message yaptığımız zaman bak görüyorsunuz. My car is message. Message dediğimizde buna erişebiliyoruz. Çünkü public kısmında. Ama mesela number kısmına erişebilecek miyiz? Ona bakmış olalım. Bir dakika. Şöyle bakalım. Buna erişemeyeceğiz. Evet. Number şeyde olduğu için protect, e, protected kısmında olduğu için erişemiyoruz. Şimdi biz burada car dediğimizde sadece bu kısım my car, my car kısmı şurada car my car dedik ya. My car kısmı sadece burayı içine aldı. Buradan buna erişemiyoruz. Ama şöyle bir şey var. Burada number'a erişebiliyoruz. Sebebi şu. Bunun içindeki alt class'ı buradaki üst class'ı miras olarak aldığı için erişebiliyor. Miras alma kısmı da şu. Şurada fark etseniz şurada mirasını aldık. Mirasını aldığımız için erişebiliyoruz. Bunu da o yüzden şöyle yapacağız. Şimdi şuradaki cümleyi bağlayacağım dedim ya. Bağlayacağım olay bu olacak zaten. Message dedim burada. Olay şu. Fonksiyon haline verdim. Aşağı indim. Burada diyoruz ki cout yine boşluk bıraktık. My car nokta brand diyorum. My car brand'e erişebiliyor. Çünkü public kısmında olduğu için ister miras olsun ister miras olmasın buraya her türlü erişebiliyor. O yönden sıkıntı yok. Brand dedik. Artı diyorum. Bir tane boşluk bırakayım.
Aynen. Bir tane boşluk bırakayım. Bir tane daha artı diyeyim. Bu sefer myCar nokta model diyoruz. Yani olay şu. Yine sıkıntı yaşamıyoruz. Model burada olduğu için zaten bunun kendi içerisinde olan bir şeye erişiyoruz. Yine sıkıntı yaşamıyoruz. Şöyle gösteriyoruz. Burada da end line'ı veriyoruz. End line'ı verdik. Alt aşağı en aşağıda indik diyoruz. Şimdi burada verdiğimiz zaman sonuç ne çıkacak göstereyim. My car is Tesla Model, Model Y diye çıktı. Bu da şu anlama geliyor. Bak gösterdiğim gibi burada direkt number verdiğim zaman erişemiyorum. Protected kısmı olduğu için. Public kısmına erişebiliyorum. Bak fark ettiyse MyCar kısmı sadece buraya kapsamasına rağmen. Ama bu alt class olduğu için number her türlü bu kısma erişebiliyor. Yani miras olayı da böyle oluyor. Ş- e, birden fazla kez yazmanıza uğraşmanıza gerek kalmıyor. Ana class'a veriyoruz. Herkes kapsasını istemiyoruz. O yüzden alt class'lara da bunu sadece alabiliyor. Ona göre de ayarlayabiliyoruz. Bu miras kısmı da böyleydi. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim.